Ve Durani Bey'e ait güzel bir şiirle birlikteliğimize devam ediyoruz ve diyoruz ki bir bilinmez sır imiş. Yandığımı bilmesinler demiştim. Cehenneme ateş veren kor imiş. Gözyaşımı silmesinler demiştim. Bilmedin ki yar, bilmedin ki yar, yar hasreti zor imiş. Çevrilerek halden hale bulandım. Sevda alıp yar gönlüne ulandım. Umudumla yeryüzünü dolandım. Sığamadım, sığamadım dünya bana dar imiş. Can derdini atamadım başımdan. Hayal olup düşemedi düşümden. Geliyorsun adım adım peşimden. Ne tükenmez ahuzarın var imiş. Özlem olur, yar bağrına dolardım. Sen diyene ben varımı bölerdim. Gül yüzünde neşe bulur, gülerdim. Can derdinin sermayesi yar imiş. Unutulmaz pir dostuna der adım. Sevdan ile anılmazmış muradım. Yıllar sonra Mecnun olup aradım. Gözlerinle gülümseme kâr imiş. Dost Duranim, özden bilir yaradan. Gel dağları kaldır dedim aradan. Yolum sensin, yürüyorum sıradan. Dost kapısı, dost kapısı bir bilinmez sır imiş. Bir bilinmez sır imiş.